5 yaşında dişleri bayağı bir sallanıyor. Bak göstereyim. Açalım. Bak şu diş yani neredeyse düştü düşecek. Bak azıcık da burada var sallanma. Köpek dişleri zaten doğuştan önde çıkmış. Yani tam sürememiş. Yani sürmemiş iki tane köpek dişimiz var. Altta da durumlar karışık. Altta iki tane kesici yok. Yani şurada köpek dişi yok bir kere. Bu küçük azı. Burada köpek dişi var. 3 tane kesici diş var. Bir tane de kesici dişimiz yok. Yani bir kesici diş, bir tane köpek dişimiz yok. Büyük ihtimalle doğuştan, çünkü hasta çekildiğini hatırlamadı. Ama burada bir küçük azı çekilmiş. Şimdi ben başta aslında buraya zirkonyum köprü planlamıştım ama sonra vazgeçtim. Dedim ki buradaki dişin dolgusunu sökerim. Buraya güzel fiber köprü olur. Yanındaki iki sağlam dişi kesmeyeyim dedim. Planlama olarak şimdi küretaj yapacağız. Çünkü hastada kanama var. Halitosis var. Bunun kanamaları durdurmamız lazım. Bak çok diş etleri şişmiş. Sonra buraya bir fiber köprü planladım. Gerek bütün dişler splint olacak. Yani şurada da sadece son 3 dişte hiçbir şey yok. Orası güzel. Zaten hasta hep bu taraftan yemek yediğini söylüyor. Burada sallanma da yok. Şimdi diğer yerlerde araları bir şeyler karışık. Şimdi en merak edilen ara aşamayı bir çekeyim istedim. Şimdi bu fırlak kanın dişlerini, köpek dişlerini nasıl geride göstereceksiniz diye hep soruyorsunuz. İşte bak bu araya fiber köprüyle normal olması gereken yere fiberle uzattım. Yani şu çıkıntı fiberden bağlantı. Yani gerçekte aslında fiberin olması gereken boyu buydu. Isırınca da yükseklik yok, ona da ayarladım. Şimdi ikinci aşamada ne yapacağız? Buraya opak renkli bir dolgu, sonra diş rengi dolguyla bu iki kısım birbirine bağlayacağız. Sonra da aşındıracağız tabii. Hafif şurada kısmı aşındırırız. Yani bu kısımlarda, kolelerde çok aşındırma yapmıyorum. Zaten hem hassasiyet olunca üç kısım.
İki lateral diş de gerideydi. Yani şu köpek dişi çok fırlak olunca lateraller de geride kaldı. Ben de o lateral dişleri de kompozit lamine yaptım. Yani bunların üzerinde bir kompozit estetik dolgu var. Ama iki diş doğal. Onlarda hiçbir şey yok. Ama birbirine kaynadı. Bir de gülüşü gösterelim. Şöyle bir gülümseyelim. Ay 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 ay. Hastamızın ne kadar zarif bir hanımefendi bir görseniz. O zarif dişlerine kavuştu şimdi kendisi gibi. Çok mutluyum o açıdan. Bundan sonra ilaç tedavisi devam edecek.